Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ne yapıyoruz? Bugün oyunumuzun son run'ı, boss run'ını keseceğiz. Yani artık oyun bizim için sonlara doğru yaklaştı. Çünkü Kraliçe Naga oyunun son boss run'ı. Onu da kestikten sonra artık burada level kazacağız. Çünkü dışarısı bize artık XP vermiyor. Sadece para drop'u veriyor ve içeriye yani Komutan Enormanor ve Komutan Bildar'ı kesmek için Minotaur'un Kralı'nın mektubu lazım. Onlardan düşüyor. Bir de pul düşüyor işte artık. Pul düşürüp Naga'ya gireceğiz sürekli. Hadi ki çok geçmeden Naga'ya girelim. Keselim bakalım. Girdik içeriye. Evet. Bizim ilk salonumuz böyle bir salon. Burada 5 tane yılan heykeli var. Bunlara kilit taşı vereceğiz. Hemen skill'lerimizi açalım. Şöyle. Cesur maceracı hoş geldin diyor. Çok zor eğitim olacak diyor. Bu zorluklu görevleri bittikten sonra diyor ki, görevin bittikten sonra diyor artık yeni bir ejderha tanrı seni korur diyor. Ejderha tanrısı seni korur diyor. İyi şanslar diyor. Yılan heykellerine saklanman gerekir diyor. İkinci için kapılarına geçişleri açılacak diyor. Yani burada diyor ki kilit taşlarını düşür ve kilit taşlarını aç diyor. Böylelikle diyor diğer salona geçebilirsin diyor. Hadi seriden orasını da yapalım. Şöyle. Evet, ilk anahtar taşımız düştü. Hemen kendisini şöyle açalım. Geri kaldı 4 tane. Evet, seriden slotlar geldikçe buradan kilit taşını düşürmeye çalışacağız. Düştüğü zaman da işte klasik biliyorsunuz hemen koyacağız. Burada level kasacağız arkadaşlar. Burada güzel XP veriyor. Şu an bakın 178, yüzdelik olarak bakarsak 15.41, 16 oldu. 16.04. Yani güzel XP ile geliyor buradan baktığınız gibi. Burada ilk başta burada kasabilirsiniz çarınızı. Çünkü dışarısı artık XP vermediği için burası daha mantıklı. Çünkü buraların slotların levelleri yüksek. Seriden ilk salonumuzu geçmeye çalışalım bakalım. İyi de hasar çıkartıyoruz şu an. Güzel vuruyoruz. Yani seriden buraları geçmek lazım. Geçtiğimiz zaman da artık keyfimize bakacağız daha sonra. Yavaştan bir deniyoruz. Kesmeye çalışıyoruz. Çünkü burası artık oyunun son basranı. İlk salonumuz böyle. Anahtar kilit taşları düşüyor. Onlarla da açıyoruz. Anahtar taşı düştü. Kaç tane düştü? 3 tane düştü. Resmen beni duydu yani. Hemen böylelikle ilk salonumuzu geçtik. Hemen ilerideki ikinci salonumuza doğru ilerleyelim.
Tek başımıza Naga'la yapmak biraz sıkıntılı arkadaşlar. Güçlü olmak lazım. Grupla giriliyor buraya daha çok. Game Master'a tıklayalım. Bu salonda kinli insanlar var diyor. Dikkatli ol diyor. Bak burada bir hayalet bir labirent var arkadaşlar. Bu hayalet labirenti nasıl geçeceğiniz? Öncelikle buradaki bütün slotları kesmeniz lazım ki şuradaki kırmızı ışığımızın geçit kapımızın açılması lazım. Hemen seriden şöyle vuralım. Buraya geldik. Burada artık ileri gitmiyor çünkü duvar var. Hemen diğer kapıya doğru gidiyoruz. Kapıdan sonra şöyle iki kazanın arasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. İki kazan. İki kazanın yanından şöyle hafiften gittiğimiz zaman şu iki kazanın arasına doğru gidiyoruz tekrardan ondan sonra. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Takıldığımızda sağ sol yapın. Hemen buradan sol çapraza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Işığa doğru. Işıktan bak şöyle buradan da biraz kıvırdığımız zaman hemen kapıya doğru gidiyoruz. Bu şekilde geçiyoruz ikinci salonu da. Şimdi sırada üçüncü kapımızdan sonra üçüncü salon var. Game Master'a tıklıyoruz. Bu harika diyor. Dışarı çıkacağını düşünmemiştim diyor. Fakat diyor daha dinlenemezsin diyor. Çünkü daha bir sürü zamanımız var diyor. Şimdi kraliçe İradel'in kraliçe yazı mektup var. Ve hani şimdi iki tane üç tane mektup yazmış. Bu doğru mektubu götür diyor. Yani yanlış mektup götürme diyor. Tamam kardeşim diyoruz, yaparız diyoruz. Sen bizi bu işi bize bırak diyoruz. Hemen çekiyoruz arkadaşlar slotları. Toplaşıyor slotlarımız. Hemen geliyor. Level kasma deyince arkadaşlar burada ikinci böyle çok level kasacağımız yer de burası. Burada da çarımızı kasabiliriz. Çünkü buranın XP'si de çok fazla geliyor. Şimdi mesela ilk slotlarımız bitsin. Ondan sonra gelen slota bakın yani. Bak şu an %20. Mesela ben bir slot keseceğim. Toplam yani bir odayı komple kesmiş olacağız. Kaç gelecek bakalım. %11.
I do so instinctive and so
%0011 yani öyle diyelim.
descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who
Bitti. Kaç geldi?
when you
%1 geldi. Ve mektup da var. Yalancı mektup bu, doğru mektup bu. Naga'nın mektubunu alıyoruz, kadehin üstüne bırakıyoruz ve diğer dördüncü salona geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de geçiyoruz. Şimdi direkt gidelim Game Master'a tıklayalım. Güzel iş başardın fakat diyor hala uzaksın diyor. Şimdi burada diyor Kraliçe Naga'nın aynasını tekrardan inşa etmen lazım diyor. Tamam diyoruz, yaparız diyoruz, bu işi de yaparız, sen merak etme diyoruz. Neler yapmadık ki biz diyoruz. Bu ne ki diyoruz yani. <clears throat> Hemen seriden aynalımızı da oluşturalım. Artık 180'den sonra burada kasacaksınız yani içeri. Öyle diyeyim size.
Aynı parçalar düşmeye devam ediyor. Hemen son iki parçamız kalmış. Son bir parçamız kaldı. Ondan sonra artık yolumuza devam edeceğiz. Hemen bir çekim daha yapalım şurada. Son ayna parçamıza düştü. Hemen onu da verdik ve diğer salona geçelim arkadaşlar. 40 dakikamız var. Güzel, 10 dakikada geçtik buraları. Hemen seriden Game Master'a gidelim. Tıklayalım. Yavaş ama emin adımlarla geliyorsun diyor. Eski kahramanlarımızın diyor hayat felsefesine ulaşmak çok zor diyor ama sen çok kararlısın diyor. Özgür iradenin ruhunu sinirden kuduruyor diyor. Eğer şanslıysan sana zümrüt verebilirsin diyor. Yani buradaki neydi burada? Evet, burada Minotaur Kralı hayaleti var arkadaşlar. Patron seviye 1. Bu arkadaşı kestiğimiz zaman bize bazen zümrüt veriyor. İçinden işte Minotaur Kralı'nın hayaleti sandığı çıkıyor. Onu da seriden bir keselim. Onu da gösterelim. Hemen kesiyoruz onu da. Kendisi sağlam vurur. O yüzden dikkatli kesmekte fayda var. Hatta şöyle geldiğimiz zaman ona biraz şöyle destekleyici itemlerimizle seriden daha rahat keseriz diye düşünüyorum. Mesela anında 5K can depolar. Bunu da yanınızda bulundurun. Bazen çünkü Hayalet Kralı Minotaur'u çıldırıyor arkadaşlar. Arka arkaya kritik falan vurmaya başlıyor. Yani bir 60K arkasında bir 30K vurup sizi öldürebilir. O yüzden yanınızda bu ejderha hayatta olsun. Yani Dragon Life işe yarar. İşinizde görür. Güzel bir itemdir kendisi. Yanınızda bulunsun derim yani. 56K vurdu bakın. 56K'nın arkasından bir 60K vuruyor, tek diyor. O yüzden hemen tek yememek için böyle bir oyunumuz var. Bu oyunumuzu da yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü yapmazsak ölebiliriz. Ölürsek canımız sıkılır. Hemen seriden kesiyoruz kendisini. 184K falan vuruyor. Güzel vuruyor skill'le. <clears throat> 242, 105K, %20 canı kaldı arkadaşlar. Hayalet Kral'ın Minotaur'unun. <clears throat> Evet, devam. Şimdi burada İlatel'in hayatına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan size kim yardım etti? Bize burada kim yardım etti diyelim. 4 numara diyelim. Yanlış cevap. Burada doğru cevabı bulduğunuz zaman size zümrüt veriyor arkadaşlar. Bazen biliniyor, bazen bilinmiyor. %25 şansınız var. Hemen buradan Game Master'a tıklayalım. Senin kaderin yakındır diyor. Bu sadece başlangıç diyor. Şimdi kraliçenin arkadaşlar koruyan iki tane general ve komutan var. Birisi komutan Enormenor, bir tanesi General Villar. Onlar ikisi size burada saldırıyor. Bunların ikisini burada kesmeniz lazım ki diğer salona geçebilirsiniz. Şimdi seriden Bu arkadaşları da keselim. <clears throat> İkisi beraber saldırdığı zaman arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ikisi de kritik derece vurduğu zaman canınız yetmeyebiliyor. O zaman da işte ölüyorsunuz. Ölmemek için de yanınızda illaki ejderha hayat puanını bulundurun bu levellerde. Çünkü 180 levelde 180 levellik en büyük boss'una giriyorsunuz yani bir anda. Buraya çok rahat kesmeniz için 190-195 olmanız lazım ki tek başınıza rahat rahat kesebilirsiniz. Ama yanınızda arkadaşlar olduğu zaman, takım arkadaşlarınız olduğu zaman daha rahat kesilir burası. Kesilmez değil. Biz solo player olduğumuz için solo yapmayı tercih ediyoruz daha çok. O yüzden şimdilik bu şekilde bir rehber videosu çekiyoruz size. Bilginiz de olsun. Buradan da bu bilgiyi vereyim yani. Çünkü bazen yalnız kalabiliyorsunuz. Çoğu zaman yalnız kalabiliyorsunuz. Yalnız kaldığınız zaman da yani birilerinden medet ummaktansa eğer kendi başınıza bir şeyler yapmak her zaman iyidir. Çünkü solo player olmak mantıken birazcık zordur ama yapıldığı zaman da tadından yenmez. Çünkü birilerine bel bağlamazsınız artık. Yani rahat rahat yaparsınız bazı şeyleri. Başınıza buyruk yaparsınız. Çünkü sizin için birini bekleme bir lüksünüz olmayacak. Yani birini beklemeyeceksiniz. Aa, şu adam gelse de şunu yapsak falan demeyeceksiniz. Çünkü tek başınıza yapabiliyorsunuz ve güçlüsünüz, anladınız mı? Güçlü olmak her zaman iyidir arkadaşlar. Evet, bir yandan da seriden <clears throat> komutan Enor Menor veya General Vildar'ı kesiyoruz. Kendileri Kraliçe Naga'yı koruyorlar. Mesela Enor Menor'da şöyle bir şey var. Enor Menor böyle burası onu lanetlemiş ama görevi olan Kraliçe Naga'yı kurtarma görevinden asla vazgeçmemiş. Hala koruyor kendisi. Yani bedeni korumaya devam ediyor. Bilinci gitse bile bedeni korumaya devam ediyor. Hikayede öyle yani. Hikayesi bu şekilde. %54 canı kaldı.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when everything is a lie. You'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it?
Tabi bossların böyle ikisinin bir anda saldırmasının güzel bir yanı var. Eğer çarınız ciddi anlamda güçlüyse ikisini aynı anda kasıp zamandan da kazanabiliyorsunuz. O yüzden ikisinin saldırması bir yandan iyi, bir yandan kötü. Kötü yanda işte hasar çıkarttıkları zaman sizi teklemeleri. Bu da sizin canınızı sıkabiliyor işte. Levelinizi kasacaksınız, dakikanızı, sürenizi ayarlayacaksınız ona göre. İşte Villar'dan ne attı? Premium bonus değiştirici ve kutusunu attı. Klasik. Videonun sonunda açarız artık burayı. O kutuları açarız. İçine ne çıkıyor tekrar bakarız.
Bazen normal komutan Enormener'in ve General Villar'ın kendi zindanlarında kestiğiniz zaman bazen farklı itemler çıkıyor. Burada farklı itemler çıkıyor. O yüzden denemekte fayda var. Şimdi komutan Enormener tek kaldı şimdi. Sen tek kalınca ne yaparsın? Ölürsün. Tek kalan kurdu kaparlar. Yani bunu biliyor musunuz? Ama bazen de her kuşun eti yenmiyor yani. Bunu biliyorsunuz da ayrıca. Evet. Komutan Enormener'e veda ediyoruz arkadaşlar burada. Kendisini de kesmiş bulunmaktayız. O da sadece Enormener'in kutusunu attı. Hemen diğer salona geçelim ve artık Kraliçe Naga ile yüzleşebiliriz. Biz geldik. Hemen girelim içeriye. Bakalım Kraliçe Naga'mıza kaç vuruyoruz. O bizi kapıda bekledi hemen. Bizi bekliyormuş zaten. 84K. Şimdi arkadaşlar burada skill'lerimizi vurduk. Skill'lerimiz biraz az vuruyor. Kraliçe Naga'nın çünkü defansı ve canı çok fazla. O zaman ne yapıyoruz? Hemen I'ya bastık arkadaşlar. Hemen skill ve STR sıfırlamamızı açtık. Artık düz düz vura vura keseceğiz. Kraliçe Naga'mızı bu şekilde keseceğiz. Çünkü skill'le biraz geç kalacağız. Çünkü 25 dakika boyunca skill vurmaktansa düz vuruşta kesmek daha mantıklı. Zaten kendisi bu şekilde daha seri kesiliyor. Bunu da göstermiş olduk. Hepiniz bir şeyler göresiniz diye ben bunları gösteriyorum arkadaşlar. Bu bir rehber videosuydu. Petrun'da yapabileceklerimizin çoğu şeyi yaptık şu an. Yani bir levelden 181 levele kastık. Kesebileceğimiz bütün bossları kestik. Ve son olarak da Kraliçe Naga boss'unu kestikten sonra artık Petrun rehberimize son verebiliriz. Çünkü bir PvE'de yapabileceğimiz çoğu şeyi bu karakterle yaptık. Nasıl kasacağımızı gösterdik. Nasıl para kasacağımızı gösterdik. Nasıl artı basıldığını gösterdik. İtemlerimize hangi efsunlar geleceğini gösterdik videolarımızda. Gidip bakabilirsiniz oradaki videolara. Bu artık benim PvE olarak Petrun'daki yani Marcus Junior'ın çekeceğimiz son video. Onu da buradan söylemiş olayım. Yani bu videodan sonra artık Marcus'la alakalı herhangi bir video gelmeyecek. Onun yerine kendi çarımız olan, asıl çarımız olan Megulıs, sıralamada birinci olan karakterimizle videolar gelecek. Ona devam edeceğiz.
Petron karakterimiz bu şekilde oynanıyor artık. Bu şekilde kasılıyor. O küçük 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 şeyler gösterdik size. Nasıl bir anda intten STR'e döneceğimizi gösterdik şu an. Yani bu şekilde arkadaşlar bu oyunu oynayacaksınız bir şekilde. Bir şeyler öğreneceksiniz. Kesemeyeceksiniz bazen. Tekrar deneyeceksiniz. Yeni bir şeyler deneyeceksiniz. O şekilde o şekilde devam edecek. Çünkü bunun başka alternatif yolu yok. Bir şekilde keseceksiniz. Çünkü o artık onu almanız lazım. Yani o kesim şeyini almanız lazım. O yüzden ben gösterebildim mi gösterdim. Yanlış bir şeyler varsa illaki vardır. Yoktur değil. Ama şu videoların izleyenlerin %80'i şu oyunu çok rahat bir şekilde artık oynayabilir yani. Bunu söylemek isterim. Elimden geldiğince herkese yardım etmeye çalıştım oyunda. Yeni başlayanları kastık. Canlı yayınlarımız var. megxt1 kanalında, YouTube kanalında. Oradan da görebilirsiniz. Yani çoğu kez oradan yayın yaptık zaten. Ama dedim ki bir de kalıcı olsun dedim. Arkadaşlar dedim bir sürü yayında 200 saat onu aramaktansa şöyle küçük küçük 10-15 dakikalık videolar falan yaptım. Onları da yapmış olduk. Video kanalımıza yükledik. Artık bu da rehber videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Petron'la alakalı. Nagamızla kestiğimiz zaman bu rehber videomuz da bitecek. Şimdilik vurmaya devam ediyoruz bakalım. Evet, seriden Naga'ya hala vurmaya devam ediyoruz. Canı %9 kaldı arkadaşlar. 8'e düştü. 9 dakikamız kaldı. 50 dakikalık bir boss run'dan bahsediyoruz burada. Ancak işte çarımız güçlendikçe, levelimiz yükseldikçe bu süre azalıyor. Bunu da siz kendiniz fark edeceksiniz zaten. Biz en az sürede bitirmeye çalıştık. Şu an işte 9 dakikası var, %7 var. Tek başımıza yaptığımız için biraz uzun sürüyor. Yani buraya grup haline girmiş olsak çoktan bitirmiştik ama elimizden gelen bu. Gösterebileceğimizi gösterdik, yapabileceğimizi yaptık. Artık dediğim gibi %5 canı kaldı ve oyunumuzun en son boss'u olan, yani oyun sonu boss'u olan şu an Naga Kraliçesi'ni de kesmiş bulunmaktayız. Şimdiden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar hep sizin için, yeni başlayanlar için çoğu videolar. Oyunu görüp, oynayıp gelişmek isteyenler arkadaşlar için güzel videolar çektim. Hepsini incelemenize fayda var. Yani sürçülisan ettiysek affola, oyunda kimlere sıkıntı çıkarmadık, kimlere bir şeyler yaptıysak, yapmadıysak yardım, elimizden gelen yardımı esirgemedik. Kime yardım ettiysek, kime etmediysek şimdiden canları sağ olsun. Ben herkese yardım etmeye çalıştım. Zaten bilen bilir, Megulıs, Marcus Junior benim zaten. Shadow Clan olarak da gerekeni yaptık oyunda. Şu anlık anlatacaklarımız, yapacaklarımız bu kadar.
Yeni videolar gelir. Ama şimdilik bu Petrun rehberini bitirmiş bulunmaktayız. Nagamızı da kestikten sonra zaten dışarı atacak bizi. Dışarı attıktan sonra da sandıkların içinden çıkacak görelim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Bu an itibariyle bitirmiş bulunmaktayız. İçinden ne attı? Zümrüt, artı 20 taş, kaldırıcı artı 20 basma kraliçenin kutusu. Artı basarken şu artı 20 işe yarıyor arkadaşlar. Böyle zümrütümüz var bir tane. Sandıklarımız da burada. Hemen şöyle. Böyle. İçinden çıkanlar temel bonus. Dorhan Anax kalkanı. Altın külçe, gümüş sikke, Dorhan kılıcı ve Anax yayı çıktı içinden. Bu şekilde de artık bosslarımızı döneceğiz. Zümrüt güzel oldu artı basmak için. Hemen bakalım artı 3'e basabiliyoruz mu? Artı 3'e basalım. Yandı. Geçmiş olsun. Bu oyunda böyle işte. Ne diyebiliriz? Yani bu yapılacak iş değil ama oyunumuzun böyle kötü bir yanı var. Kılıcımız yandı. Yani güzel bir oyun sonu oldu diyelim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu videomuzda anlattıklarımız bu kadar. Yardımcı olabilsek ne güzel hepinize. Likelamayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz, sayıyoruz. Mutlu günler dilerim. İyi günleriniz olsun. Hoşça kalın. Yeni videoyla karşılaşmak üzere. Bay bay.